Çıktığı anda ateş direktman surata geliyor, yüzüne. Hemen bu pencerenin olduğu yer oda. İçeriye giriyor, artık o can havliyle düşüp devriliyor yere. Adam kapı açık açıldı ya.
Evet.
Adam fırlayıp içeriye giriyor. İçeride de içeride de Aysin Hanım öbür balkona kaçıyor. Balkonda da onu infaz ediyor.
Bölge insanında ekolojik bir bilinç oluşturmaya çalışan Ali Ulvi ve Aysin Büyüknohutçu dokuz Mayıs iki bin on yedide katledildi. Ölümlerinin üzerinden geçen beş yıla rağmen organize bir cinayet olduğu apaçık belli olan bu olayın azmettiricileri yargılanmadı. Cinayetin arkasından tutuklanan Ali Yamuç, yaşam savunucuları Ali Ulvi ve Aysin Büyüknohutçu'yu para için öldürdüğünü söyledi. Arkasından ise eşi Fatma Yamuç'un üzerinde bir mermer şirketi sahibine hitaben yazılan on gün içerisinde param gelmezse görüşürüz, İpleriniz cebinizde, haberiniz olsun ifadeleri bulunan bir mektup yakalandı. yirmi Eylül iki bin on yedide ise Ali Yamuç cezaevinde ölü bulundu. Alanya Savcılığı'nın hazırladığı rapora göre Ali Yamuç'un kaldığı koğuşun banyosunun penceresine eşofman lastiğiyle kendini astığı belirtildi. Oldukça şüpheli olan bu ölüm intihar olarak kayıtlara geçti ve dosya kapatıldı. Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi'nin daha önceki suç duyurusu kararına rağmen azmettiriciler yönünden yeni soruşturma yapılmadı ve böylece dosya tamamen kapatılmış oldu. Şurası bizce çok açıktır ki Büyüknohutçu davasının üstü örtülmek istenmektedir. Baştan beri adalete gizli bir el delilleri karartmaya çalışmıştır. Şimdi aile adil yargılanma hakkı ihlal edildiği için davayı Anayasa Mahkemesi'ne taşımaya hazırlanıyor. Bizler Aysin ve Ali Ulvi'nin dostları olarak bu davanın peşini bırakmayacağız. Davada en küçük bir sır perdesinin dahi ortadan kaldırılıp gerçeklerin tüm yönleriyle açığa çıkması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Adalet talebimizi tüm sağır kulaklara haykıracağız. Ve bunu yaparken yalnız olmadığımızı çok iyi biliyoruz.
Ali Aysin Büyüknohutçu çiftinin yaşadığı evin önündeyiz şu anda.
Ee, buradaki etkinliğimiz onların yaşam alanlarını görmek ve neye karşı savaştığını bizzat şahit olmak için e, düzenlediğimiz bir etkinlikti bu. Çünkü yol boyunca maden mermer, mermer şirketlerinin nasıl bir tahribat yaptığını hepimiz tanık olduk. E, aynı zamanda kendileri için nasıl bir hayat hayal ettiklerini ve bunu gerçekleştirmek için ne kadar büyük bir emek sarf ettiklerini e, görerek, burada evlerini, yaşam alanlarını görerek buna da şahit olduk.
Yargı bugün istediği muhalifi hiçbir gerekçe delil sunmadan tutukluyor. Geçen hafta Gezi kararında gördük bunu. Gözümüzün önünde insanlar öldürülüyor. Bunun suçlarını hiç araştırmadan serbest bırakıyor. Böyle bir adalet olmaz, böyle bir düzen olmaz. Bu bir hukuk devleti de değildir. Hiçbir şey değildir. Adalet sağlanana kadar her türlü mücadelemiz devam edecek. Hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Beş yıldır biz Ali'nin mücadelesi bitti diye yaşadık, yaşamaya çalıştık. Ama şu anda görüyorum ki Ali'ler, Aysinler hepsi burada. Demek ki Ali'nin mücadelesi bitmemiş. Bunu siz kanıtladınız bize. Evde doksan yaşında annem var, adaleti bekleyen. Hak, hukuk, adalet, eşitlik, sevgi diyen Ali Ulvi ve Aysin Büyüknohutçu'nun annesi doksan yaşında ölümü reddediyor. Adet yerini bulmadan ölmeyeceğim diyor. Lütfen desteğinizi çekmeyin. Adalet yerini bulsun. Bu e, ölüme sebebiyet veren, bunu hak olarak gören insanlar ve tetiği çekenler ve buna yardım yataklık yapanlar yargılansın demiyorum. Yargılanacak diyorum. Yargılanacak, yargılanacak. Hepinizin yüreklerinden, güzel kalbinden öpüyorum. Bizi yalnız bırakmayın lütfen.
Ali Ulvi ve Aysin Büyüknohutçu dostlarımızı alkışlayarak ayrılıyoruz buradan. Çok güçlü bir alkış.